Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Cenab-ı Mevlana'nın Mesnevi Şerif'inde birinci defterdeyiz. Birinci ciltteyiz. Eskiden cilt yerine büyük kitaplardaki farklı fasiküllere defter de denirmiş. O yüzden zaman zaman cilt yerine defter diyoruz, defter yerine cilt diyoruz. Mesnevi'nin birinci defterindeyiz efendim. Birinci defterde 889. beyte kadar geldik. Hazreti Mevlana bundan evvelki beyitlerde cinsin cinsle olan ünsiyetinden, ülfetinden bahsettiler. Her cinsin kendi cinsinden hoşnut olacağını, ondan zevk alacağını söylediler. Farklı cinslerin birbirlerinin dilinden anlamayacağını, birbirleriyle halleşemeyeceğini söylediler. Nitekim en son olarak da sureta şeklen farklı görünen bir cinsin bir başka cinse katışmak, katılmak, onunla birlikte olmak ihtimali vardır. Bu da yeni ve başka bir şeydir demişlerdi. Nitekim buna dair de örnekler vermişti Hazreti Pir. Su ve ekmek örneğini vermişti. Su ve ekmek bizim cinsimizden değildir ama biz onu yediğimizde o bizim cinsimize katışır, karılır, bizim vücudumuzda yeni bir anlam kazanır buyurmuşlardı. Bu yaptığımız kulluklarda güç, kuvvet, bedeni sıhhat için yiyip içmek bahsine bir de bu açıdan bakmıştık. Eskilerin ahlakından, edebinden söyleşmiştik. Onların bir yiyeceği veyahut içeceği sadece yemek içmek kastıyla değil, o yenilen içilen şeylere varlık mertebesi atlatmak anlamında da baktıklarını, görüşlerinin böyle olduğunu söylemiştik. Yani bir parça ekmek evvela bir toprakta buğdaydır, sonra bir buğday tanesi olur, sonra fırına, değirmene gelir, orada un haline gelir, oradan fırına gelir, fırında mayalanır, içine başka malzemeler katılır, ekmek olur, bizim soframıza gelir. Bakınız, bir buğday tanesinin Topraktan başlayan macerası bizim soframıza kadar geldi. Sonra biz soframızda onu Bismillah ile, Allah'ın ismiyle yeriz. O bizim canımızda bir zerre olur, bedenimizde bir kuvvet, bir kudret olarak yer tutar. Sonra biz namaza, niyaza, zikre, fikre, şükre yöneldiğimizde o ekmek parçası da bizimle beraber yönelmiş olur. Evet, böyle bir bakışı var eskilerin. Bu vahdeti vücut bahsini ilerleyen beyitlerde Hazreti Mevlana ilerleyen defterlerde, ciltlerde işleyecekler. Ama burada bile bir tevhid düşüncesi var aziz dinleyenler. Efendim 889. beyitteyiz. Hazreti Mevlana bir önceki beyitte buyurmuşlardı ki, görünüş olarak bir cinse benzeyenden alınan zevk ariyettir. Yani gelip geçicidir, daimi değildir. Gelip geçici şeylerin kalıcılığı yoktur demişlerdi 888. beyitte. Buna dair de Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'daki kıssasından örnek vermiştik yine. O yüce, ulu, parlak bir tanrı, bir ilah arayışı içindeydi. Amcasının ve kavminin taptığı putları kırıp dökmüştü. Onların gerçek bir ilah olduğuna inanmamıştı. Bu düşünceyle, bu saikle gündüz güneşe, gece aya ve yıldıza baktı. Dedi ki bu gördüklerim benden daha ulu, yüce ve yüksekte ve parlak ışıklara sahipler. Herhalde bunlardır benim ilahım dedi. Fakat sonra gece olunca güneşin, gündüz olunca ayın ve yıldızın kaybolduğunu görünce dedi ki ben batıp gidenleri sevmem, benim ilahım, Rabbim, Tanrım, Allah'ım batıp giden bir şey olamaz. İşte o kısa bir zevk elde etmişti onlardan ama sonra anladı ki o zevk de gelip geçicidir. Hazreti Pir bunu söylemekle dünya ve dünya içindeki nimetlerin de bizimle aslen kalıcı olmadıklarını söylüyor. Şimdi cinsin cinse meylinden hareketle 889. beyte geçiyor. Murgra ger zevk ayet es safir, çünkü cinsi hod neyabet şod nefir.
Kuşa ıslıktan zevk gelirse de cinsini bulamayınca ok gibi uçar gider. Eskiden, günümüzde de yapılır bu ama eskiden daha çokmuş aziz dinleyenler, ötücü kuşları avlamak için o ötücü kuş sesini taklit ederlermiş. Şimdi bunu teyiplerle filan da yapıyorlar. Bir ortamda kaydedilmiş bir bülbül ötüşünü götürüyorlar. Efendim, Eylül-Ekim gibi bülbüllerin gelip konduğu ağaçlık, ormanlık alanlara basıyorlar düğmeye, bir tuzak kuruyorlar. O teyipten o ses duyulunca onu duyan bülbüller zannediyorlar ki o sesten dolayı orada bir bülbül vardır. Onun bir çağrısı, bir duyurusu vardır, bir ünlemesi vardır diye oraya geliyorlar. Sonra avcılar efendim o bülbülü o sesle yakalayıp hapsediyorlar. Veyahut saka kuşu diye bir kuş vardır mesela. Bu makara çevirmek denen bir tabir vardır. Saka kuşuna bülbül ötüşü veyahut başka güzel kuşların ötüşleri öğretilir. Misalen kanarya kuşuna yapılır. Bu kuşlar işte bu yöntemle avlanır. Yani o kuşların ötüşü taklit edilerek avlanır. Demek ki avcı bir tuzak kuruyor, kuşun sesini taklit ediyor, kuş o sesi duyunca oraya geliyor ama bakıyor ki orada kendi cinsinden bir şey yok, uçup gidiyor. Bu din diyanet bahsi de böyledir aziz dinleyenler. Bugün bu enformasyon dünyasında, bu modern dünyada bilginin ve hikmetin pek çok kanaldan habire aktığı bu dünyada hak ve hakikat sözleri söyleyen birçok insan görürüz etrafımızda. Sürekli haktan, hakikatten, dinden, imandan, hikmetten, tasavvuftan filan bahsederler. İşte onlar kuşu avlamak isteyen avcı gibidirler. Eğer onların seslerini, sözlerini duyan kimse gerçekten bir deruni iştiyakla bu meselelere sarılmamışsa, gerçekten imanlı, ihlaslı ve samimi değilse, bu üçkağıtçıların tezgahına düşebilir.
Evet, cinsin cinse meylinin tek bir cihetten olamayacağını söylüyor Hazreti Mevlana. Yani kuşun sırf ses dolayısıyla oraya geldiğini ama karşısında gerçek bir kuş görmeyince vazgeçip gittiğini söylüyor. Bir sonraki beyitte yine aynı meseleyi, cinsin cinse meylini işlemeye devam ediyor. Teşnira ger zevk ayede serab, çun reset dervey gurizet cuyedab. Susamış bir kimseye çölde gördüğü bir seraptan zevk gelse bile, ona ulaşıp da onun serap olduğunu anlayınca kaçar, başka taraflarda su arar. Evet, çölde aşırı susuzluktan dolayı insanlar uzak mesafedeki sıcaktan dolayı toprağın kaynamasını bir göl gibi, bir ırmak gibi, bir dere gibi görebilirler. Bu çok olan bir şeydir. İnsanın başına gelir böyle şeyler. Halüsinasyon da derler buna. Serap da bir tür halüsinasyondur. Çölde susamış kimse, içinde de su isteği var. Uzakta sıcağın topraktan yükselirken yaptığı yakamazlaşmayı, oynaşmayı, kaynaşmayı su zannediyor. Hazreti Pir bunu elbette manevi hususlarda da söylüyor. Adam maneviyata, din iman yoluna susamış. Yaşadığından, yaptığından, bu dünyada çektiğinden artık adama ateş gelmiş. Sıkıntı gelmiş. Kendisine gerçekten manevi bir ocak, manevi bir söz ve sohbet arıyor. Bugün de etrafımızda bir sürü hakikatli hakikatsiz manevi sözleri söyleyen insanlar var. İşte tıpkı serap gören adam gibi bu manevi arayışın içindeki adam da böyle güzel sözler söyleyen, hakikati olmayan insanları gerçekten insanı kamil zannediyor. Şeyh zannediyor, hoca zannediyor, alim zannediyor. Fakat işin hakikati bir süre sonra ortaya çıkıyor. Evet, serap hayaline kanan adamın serap olduğunu anladıktan sonra o cihetten yüz çevirmesi gibi, maneviyat alanında da sözüne sohbetine kandığı bir adamın halinin öyle olmadığını gören bir insan, o sözden, o sohbetten ve o kişiden zamanla yüz çevirir. Çünkü cinsdeş değildirler. Birisi, arayış içindeki adam gerçekten susamış. Onun aradığı şey su.
Maneviyat ızdırabı ve iştiyakı içindeki adamın aradığı şey gerçekten maneviyat. Karşısına serap gibi, hayal gibi bir adam çıkınca bir zaman sonra aynı cins olmadıkları için, yani arayışları aynı olmadığı için beriki öbüründen yüz çeviriyor, vazgeçiyor. Müflisan ger hoş şevende zerre-i kalp, lik an rusva şevetler dari dar. Müflisler kalp altından hoşlanırlarsa da o altın darphanede rusvay olur, gider. Efendim eskiden kalp altın dedikleri bir şey vardır. Yani değiştirilmiş. Bu da kalp kelimesindendir. Kalp kelimesi malumunuz değişebilen, dönüşebilen şey demektir. Ya mukallibel kulub, ey kalpleri çekip çeviren, diyor Hazreti Peygamber bir hadisi şeriflerinde. Sebbit kalbi ala dinik diyor. Dinimi, kalbimi dinin üzere sabit kıl. İnkılap kelimesi de bu kalp kelimesindendir aziz dinleyenler. İnkılap, değiştirmek, dönüştürmek, ihtilal yapmak, devrim yapmak, başkalaştırmak demektir. Bir şarkının söylediği gibi, sebep sensin gönülde ihtilale, sürüklersin beni sonsuz melale. Güzel bir bestenigardı herhalde bu şarkı, güzel bir şarkıdır. Allah nasip ederse ilerleyen günlerde dinlemek imkanımız da olur. Sebep sensin gönülde ihtilale. Gönlümdeki değişime, dönüşüme, başkalaşmaya sebep sensin. Kalp kelimesi değişip dönüşebilen şey demektir. Kalp altın da değiştirilmiş, dönüştürülmüş, yani gerçek altınlıktan çıkartılmış altın demektir. Bu nasıl olur? Adamlar, kalpazanlar, efendim eskiden altın suyuna bakırı veyahut başka bir madeni bularlar. Yani başka bir madenin üzerini altın suyuyla kaplarlar. Sonra da onu gerçek altınmış gibi anlamayan insanlara pazarlarlar. Hazreti Mevlana diyor ki, müflisler kalp altından hoşlanırlarsa da o altın darphanede rezil rüsva olur.
Şimdi adam hak ve hakikat yolunda güya güzel sözler söylüyor. Satışı iyi. Kalp altın gibi güzel sözlerle, yaldızlı laflarla kendini bezemiş, süslemiş. Ama ebed darphanesine gittiğinde, yani ruz-ı mahşere, mahşer meydanında hakkın terazisine, mizanına vurulduğunda onun gerçek altın olmadığı ortaya çıkacak. İşte bu gerçek altın olmayan ayarsız sahte altından ancak iflas etmişler hoşlanır diyor Hazreti Mevlana. Ve onların sahte altın oldukları ezel darphanesinde ortaya çıkar. Bir sonraki beyte geçiyoruz. 892. beyte. Ta zeren dudit ezreh nefkenen, ta hayali kej tura çeh nefken. Dikkat et! Altın suyu ile boyaman seni yoldan alıkoymasın. Evet, dikkat et, batıl hayal seni kuyuya düşürmesin. Altın suyu ile boyanmış sahte altınlara aldanma. Eskiden altını tanımak için pek çok yöntemle yapılırmış. Bunlardan birisi mesela onun sesini dinlemektir. Altına uzmanları böyle vururlar, ondan çıkan sesi yorumlarlar. Gerçek altının sesi bir başka türlü çıkar. Bozuk, sahte kalp altının sesi başka türlü çıkar. Veyahut onu eritirler. O eriyince, belli bir ısı derecesine ulaşınca aziz dinleyenler, gerçek altının eridiği bir sıcaklık seviyesi vardır. Bakırın eridiği bir sıcaklık seviyesi vardır. Bir başka yöntem de budur. Altını böyle dişleriyle ısırarak gerçek midir, sahte midir diye ayıran insanlar da vardır. Çünkü altın diğer madenlere göre biraz daha sert bir madendir. Elbette erbabı bilir. Şimdi tabii yeni yöntemlerle, yeni aletlerle, teknolojik aletlerle altının gerçeğini efendim sahtesinden ayırabiliyorlar. Hazreti Mevlana 892. beytte diyor ki, ey talip, yan, isteyen kimse, dikkat et, yaldızlı mangırın sesi, bakır kuruşun sesi seni yoldan çıkarmasın.
Bozuk, ayarsız, sahte altını sesine aldanıp gerçek zannetme. Dikkat et, batıl bir hayal, boş bir hayal seni kuyuya düşürmesin. Bu beyti söyledikten sonra bir hayalin insanı kuyuya nasıl düşürdüğünü bir hikaye ile bize anlatacak Hazreti Mevlana. Şimdi bu bahiste son beyti okuyacağım. Bundan sonra Hazret büyük bir hikayeye gidecek. Mesnevi'nin birinci cildinin dördüncü büyük hikayesine. Ez kelile baz hanin kıssera, venderan kıssa talep kun hissera. Sen bu hikayeyi Kelile ve Dimne kitabından oku da bu hikayeden bir ibret almaya bak.
Mesnevi ve Şerhi.